Şimdi e, öncelikle yapay zeka için hakiki hibrit bulut konumuzun başlığı. Bugünkü temamız yapay zeka inisiyatifinin e, Meetup'ının otuz sekizincisinde olduğumuz için yapay zeka ile ilişkili bir sunum gerçekleştireceğiz. Tabii bizim bildiğimiz, e, benim en azından şahsen bildiğim ilk yapay zeka ürünü Kara Şimşek'ti. Eskiden KITT diye bir araba vardı. E, insanların hayatını kurtarırdı, inisiyatif alırdı ve şoförü ve insan hayatını Asimov'un üç robot kanununa binaen e, kendi hayatını ya da kendi e, ne diyelim varlığını riske atacak şekilde e, tehlikeye atabiliyordu insan hayatını kurtarmak için. Şimdi baktığımız zaman yapay zekanın bir gerçek tarihsel e, gelişimi var. Bir de bizim e, Hollywood ve Bollywood tarihinden bildiğimiz bir gelişimi var. Yani Asimov'un Daniel Olivaw'ından başlayıp e, Yıldız Savaşları'ndaki C üç P O'dan e, dikkat ederseniz gittikçe güzelleşmeye başlıyor yapay zeka ürünlerimiz, yapay zeka karakterlerimiz. En son Dolores'e kadar gelmiş olduk. Şimdi bu geldiğimiz süreçte yani bin dokuz yüz altmışlardan yetmişlerden beri yazılan kitaplardaki e, karakterlerin filmleştirilmesiyle görselleştirilen bu yapay zeka e, karakterleri ya da e, sibernetik organizmalar hayatımızda bir şekilde günlük hayatta her gün filmlerde gördüğümüz, reklamlarda gördüğümüz e, ve çok yakın zamanda da işte daha önceki e, konukların anlattıkları gibi e, işte McRobot dediği McDonald's'taki arkadaş. McRobot dediğimiz karakter aslında iş dünyasında <clears throat> bizim bildiğimiz beyaz yaka, pembe yaka ve mavi yakanın yanında aslında bir de mavi e, metal yakanın girmesi e, anlamına geliyor. Bu R P A dediğimiz e, ve iş dünyasında tekrar eden, e, işlemleri tekrar eden e, karakterlere biz metal yaka diyoruz artık. E, doğru söylüyorum değil mi Can Bey? E, yapay zeka inisiyatifinde ahkam kesmeyeyim. Böyle duydum, böyle söylüyorum. E, şimdi yapay zeka dediğimiz zaman aslında birçok uygulama alanı var. E, en çok bugünlerde bu arada zamansal olarak farklı yapay zeka e, disiplinleri e, ya da ürünleri ön plana çıkabiliyor. Mesela son zamanda e, ben birçok etkinlikte özellikle e, robotics yani e, Robotic Process Automation e, ürünlerinin çok fazla ön planda olduğunu görüyorum. E, bir de özellikle kurumsal uygulama geliştiren, çözüm üreten şirketlerin ya da bulut sağlayıcıların makine öğrenmesi üzerine çözümlerinin olduğunu görüyoruz. Şimdi burada yapay zeka inisiyatifinin kapsamına giren bütün e, disiplinler, bütün çözümler aslında bir şekilde e, Bir veriyi işlemek üzerine, bir veriyi toplamak, veriyi saklamak, veriyi işlemek ve bundan sonuç üretmek üzerine aslında dayanıyor. Kimisi görüntü için yapıyor bunu, kimisi metin için yapıyor, kimisi e, veri için yapıyor, e, kimisi de işlemin kendisi için yapıyor. Biz ne yaparsak yapalım, yapay zekanın bugün dünyada, iş dünyasında, insanların günlük sosyal hayatlarında çözmesini beklediğimiz bütün problemlerin aslında e, hep e, bir verinin üzerine, bir veri setinin üzerine dayandığını görüyoruz. Buradaki veri kimi zaman çok küçük bir veri oluyor, kimi zaman da çok büyük bir veri oluyor. E, ne olursa olsun bu verinin işlendiği yerle verinin üretildiği yerin arasında e, zaman zaman çok fazla mesafe olabiliyor. Yani siz e, ürettiğiniz çözüm e, bir e, rafineride, petrol rafinerisinde olabiliyor. Dağlarda internetin, ışığın, elektriğin, suyun olmadığı bir e, madende olabiliyor. Veyahut da denizin ortasında, okyanusun ortasında olabiliyor. E, veyahut da bugünlerde e, kardeş ülke Azerbaycan'da da gördüğünüz gibi e, savaş meydanlarında da olabiliyor. Dolayısıyla e, yapay zekanın insanların karar verme süreçlerinde e, hızlandırıcı ve kolaylaştırıcı ve daha doğru karar verme şeklindeki yardımını sağlayabilmesi için bu uzak noktalara erişebiliyor olması gerekiyor. Tabii yapay zekanın e, paralelinde bildiğiniz gibi yapay zekanın işleyebilmesi için veri toplayan sensörler de kullanılabiliyor farklı farklı endüstrilerde ve bu e, veri toplama işlemi genelde e, işlemin gerçekleştirdiği, verinin üretildiği yerin bizzat yanında, sıfır noktasında olabiliyor. Ve siz topladığınız veriyi yapay zekayla belli bir e, karar, belli bir sonuç üretmeniz ve bunu da dönüp yine verinin üretildiği yere sonuç olarak gönderebilmeniz için işte sizin bu verinin toplandığı ve verinin üretildiği yer arasındaki iletişimi çok iyi bir şekilde kurmanız gerekiyor. Bu tabii her zaman mümkün olmuyor. Dolayısıyla baktığınız zaman zaten bu tür yapılarda yapay zekanın veriyi işleyebildiği yerleri genelde bulut ortamlarda tutmayı tercih ediyor şirketler. Fakat bu verinin toplanması ve yapay zekanın ürettiği sonucun insanların hayatında kullanılabilmesi için bu verinin de uç noktalar, edge devices dediğimiz uç noktadaki neyse, bu bir üretim sistemi olabilir, bu bir R P A robotu olabilir, bu bir sensör olabilir, ne olursa olsun buraya ulaştırılabiliyor olması gerekiyor. Bizim GlassHouse olarak yapay zeka ve buna bağlı disiplinlerle alakalı yaklaşımımız, biz ne istersek isteyelim, ne kadar istesek de ne tüm verilerimizi kendi veri merkezimizde ne de tüm verilerimizi başka bir yerde, yani bir bulut ortamında saklayabiliyoruz. Aslında hep e, hayatımız veyahut da bu çözümlerin hepsi hibrit bir yaklaşımı gerektiriyor. E, dolayısıyla Bizim e, özellikle e, işimizden dolayı, regülasyondan dolayı bu verilerin üretildiği, e, sistemlerin tutulduğu e, verileri bir kısmını kendi içimizde tutmamız gerekiyor işin doğası gereği. Bir kısmını ise kendi içimizde tutmamız gerekmiyor ve zaten verinin tutulduğu ve asıl büyüdüğü yerler olan bu yerleri karar verme sistemlerinin olduğu, hızlı işlemlerin e, ve dinamik olarak sezonsal ihtiyaçlara göre büyüyüp azaldığı, bu verilerin tutulduğu e, sistemleri aslında kendi içimizde tutmamız gerekmiyor. Bunları dışarıda bulut hizmeti olarak alabiliyoruz. Şimdi bulut deyince tabii herkes korkuyor. E, çünkü bizim Türkiye'de yaptığımız, GlassHouse olarak yaptığımız bulut gerçek bir bulut değil. Bizim Türkiye'de yaptığımız bulut aslında regülasyon e, ihtiyaçlarını, şirketlerin kendi kurum içindeki ihtiyaçlarını çözebilmek için yaptığımız bir iş. Gerçek bulutu az önce e, Cüneyt'ten dinlediniz, Google'daki arkadaştan dinlediniz. Gerçek bulutlar aslında yurt dışında. Fakat e, regülasyondan dolayı, e, endüstrinin tabi olduğu regülasyonlardan dolayı belli verilerin Türkiye'de tutulması gerekiyor ve GlassHouse olarak biz de zaten e, müşterinin işinin gereği belli sistemleri, belli uç sistemleri kendi içinde, belli sistemleri e, kendi dışında tutabiliyor ama regülasyondan dolayı da Türkiye topraklarının dışına çıkamıyorsa eğer onlara bu çözümleri sunabilmek üzere kendimizi pozisyonladık. E, çünkü şuna inanıyoruz biz, bulutun gidilmesi gereken, hani verimi ben kendi makinemde değil de başka birisinin makinesinde tutacağım dediğimiz bir seçenek, seçim değil. Çünkü ne yaparsanız yapın, hangi bulut sağlayıcısıyla çalışırsanız çalışın, günün sonunda ilgili bulut sağlayıcısı yaptığı işin üzerine hizmetini de ekleyeceği için zaten sizin kendinizin içinize almanızdan daha pahalıya mal olacaktır size her zaman. Fakat siz buluta gitmeyi, yani çıkarabildiğiniz her kısmı, B T sistemlerinizdeki çıkarabildiğiniz her sistemi dışarıya çıkarmayı bir iş yapış şekli olarak e, öngörürseniz o zaman bulutu aslında gerçek anlamda kullanmış olursunuz. Çünkü sizin yapay zeka, makine öğrenmesi e, ve nesnelerin internetiyle alakalı kurumunuzun ihtiyaç duyduğu çözümleri sunmak için aslında e, bir sürü makine parkı, bir sürü yazılımlar ve bunları yönetecek bir ekibe yatırım yapmak yerine bunları e, bir taksimetrede e, kaç kilometre gittiysem ona göre bana kilometrenin başlangıç ve işte kilometre başına e, artış rakamlarına göre ne kadar ödeyeceğinizi bilerek ve kullandığınız kadar ödeyerek ve e, sezonsal olarak şirketinizin ve işinizin ihtiyaç duyduğu dinamik e, genişlemelere ve büzüşmelere imkan verebilecek olan bir e, altyapıyla çalışmak arasında bir tercih yapıyorsunuzdur. E, tabii bu ortadaki sunucularımı, yazılımlarımı ve bir B T ordusuyla bunları yönetmeyi e, bir e, ne diyelim marifet sayan, e, bunun gerekli olduğunu düşünen veyahut da gerekli olan sektörler olabilir. Ama şunu görüyoruz ki bankalar dahil, hani Türkiye'de regülasyonlara en çok tabi olan bankalar, enerji şirketleri, telekom şirketleri dahil e, belli hizmetleri kendi içlerinde tutmaları gerekiyor. Hatta kendi bank, veri merkezlerinde, kendi binalarında tutmaları gerekiyor. Devletin ilgili regülasyonun bastırmasından dolayı. Fakat e, birçok sistemlerini de, birçok hizmetlerini de dışarıdan alabildiklerini de görüyoruz. Dolayısıyla bizim bu e, işin gereği ya da regülasyonun gereği neyi içeride, neyi dışarıda tutabileceğimizi öngörüp dışarıdan e, hizmet olarak alabildiğimiz kadar e, hizmeti kullandığımız bu yapay zeka, nesnelerin interneti ve makine, makine öğrenmesi altyapısı için hizmet olarak alabiliyor olmamız lazım, alıyor olmamız lazım. Ve bunu daha ucuza almak e, için değil, aslında şirketimizin iş yapış şeklini değiştirmek için yapıyor olmamız gerekiyor. Biz çünkü dediğim gibi gidilmesi gereken bir yer, başkalarının makinesinde ben bunu çalıştırayım diye bakarsak aslında bulutu tam anlamıyla anlamamış oluyoruz. bin dokuz yüz altmış bir yılında McCarthy, elektriğinizi ve suyunuzu nasıl kendiniz üretmiyorsunuz, dışarıdan bunu hizmet olarak alıyorsunuz ve bu hizmetin bir S L A'yi var, buna karşılık da parasını kullandığınız kadar ödüyorsunuz dediği gibi e, kullandığınız yapay zeka e, altyapılarındaki işlemci gücünü de hizmet olarak almalısınız demiş. Fakat buna ilave olarak biz neler söyleyebiliriz? Özellikle pandemiyle beraber e, biz yapay zeka ürünleri için veyahut da diğer e, nesnelerin interneti ve makine öğrenmesi ya da büyük veri işlemesi için gerekli olan e, altyapıyı kendimiz kurmak yerine neden buluttan hizmet olarak almalıyız? Çünkü e, kendimiz aldığımız zaman bunun yazılım, donanım, ön yatırım maliyetleri bulunuyor. E, bizim onları tedarik etmemiz, kendimize kurmamız ve çalışır hale getirmemiz bizim projemizin süresini etkiliyor. E, ihtiyaç duyduğumuz anda sezonsal olarak kapasitemizi işte kara cumalar gibi ya da işte e, belli şirketlerin belli sezonlarda yaptığı kampanyalar gibi e, böyle üç katına, beş katına çıkarmamız gerektiği durumlarda veyahut da yarısına düşürmemiz gerektiği durumlarda, ölü sezonlarda bu ölçeklemeye imkan sağlayabilmek için e, hızlı bir şekilde güncellemeye sahip olmak için bizim on yıldır, sekiz yıldır e, yönetimin karar verememesinden kaynaklı olarak e, desteği bitmiş altyapıyı kullanan, gerek performans, gerek güvenlik, gerek süreklilik problemleri yaşayan müşterilerimizin yaşadığı en temel problemlerden bir tanesi de mevcut altyapıyı e, donanımsal ve yazılımsal olarak güncellemenin çok gerisinde kaldıklarını görüyoruz.
Özellikle kullandığımız altyapı yedi yirmi dört işlem sıfır veya sıfıra yakın kesinti gerektiriyorsa yine hakeza bizim e, buluttan bunu hizmet olarak kullanıyor olmamız lazım. Özellikle pandemiyle beraber artık e, ürünlerin dört altı ya da altı sekiz hafta olan tedarik süresinin birkaç aylara, daha fazla aylara çıktığını görüyoruz. E, insanların şirkete veya veri merkezlerine e, pandemiden dolayı gidememesinden dolayı yönetim zorlukları yaşadıklarını görüyoruz. Ve özellikle kesintilerden dolayı şirketlerin e, ve uzaktaki çalışanların sistemlere erişimiyle alakalı buna hazır olmadıkları için erişim sorunları ve hızlı bir şekilde oluşturulan erişimlerin de güvenlik sorunlarına yol açtığını görmüş oluyoruz aslında. E, peki biz GlassHouse olarak e, hibrit bulut sağlayıcısı olduğumuzu söylüyoruz. E, öncelikle bizim yapay zekayla ne alakamız var dediğimiz durumda aslında biz de e, kendi çapımızda diyelim e, iki tane temel yapay zeka ile alakalı şu anda e, iş üzerinde çalışıyoruz. Bir tanesi bizim Türkiye'nin e, üçüncü büyük elektrik dağıtım şirketi olan şirketin e, çağrı merkezinde planlı anonslar, planlı kesinti anonsları için kullandıkları bir çözüm var. Bu çözüm bizim geliştirdiğimiz bir uygulama ve eskiden Ahmet abinin, işte Ayşe ablanın e, telefonun başına oturup saatlerce ses kaydı yapıp tahmin edebilirsiniz ki ilk baştaki canlı sesin de gittikçe böyle monotonlaştığı ve hatta sıkılgan böyle düştüğü bir e, ses kaydından e, hep aynı standartta e, ses e, anonsu oluşturan bir planlı kesinti anons sistemine geçişini sağlamış olduk. Biz bu yapıda geliştirdiğimiz bir portalle e, yayınlanacak olan planlı kesintinin metnini e, ilgili anons yöneticisinin girdiği, girilen metnin e, Microsoft Azure'un üzerindeki text-to-speech motorunun üzerinden e, sese dönüştürüldüğü ve bunun e, çağrı merkezinin e, I V R'ında saklandığı ve e, şirketi arayan, çağrı merkezini arayan müşterinin de kendi bölgesi, mahallesiyle alakalı kesinti varsa eğer bu kaydedilen sesi dinlediği bir sistem çözümü oluşturmuş olduk. Dolayısıyla GlassHouse olarak biz de yapay zeka e, ekosistemine girmeyi belki hak ettik Can. Ne dersin bilmiyorum. Diğer çözüm e, S A P'nin e, Data Intelligence platformu var.
Estağfurullah, tabii ki.
Bu platformun özelliği şu, dünyada yirmi küsür e, Ar-Ge merkezinden bir tanesi de S A P'nin e, Sabiha Gökçen Teknokent'inde ve bu S A P Data Intelligence, eski adı S A P Data Hub, e, burada geliştirilmiş olan bir ürün. Bu ürünün özelliği e, veri kaynakları ve e, ne diyelim, iş zekası sistemleri arasında kullanabileceğimiz veriyi e, keşfetme, veriyi işleme, veriyi dönüştürme ve e, makinelerin öğrenmesi gibi e, mekanizmaları kullanarak veri üzerinde e, belli sonuçlar üretmek üzere yapılabilecek olan işlemler için S A P'nin geliştirdiği bir Data Intelligence platformu var. Bu platform e, açık sistemlerin üzerinde çalışıyor. Yani konteyner yapısı üzerinde çalışıyor. GlassHouse olarak biz de e, konteyner altyapısı sunduğumuz için bu Data Intelligence platformunu Türkiye'de regülasyondan dolayı yurt dışına çıkamayacak olan müşterilerimiz için Türkiye'de GlassHouse Cloud'da kurduk. E, şu anda S A P tarafından testleri yapılıyor. Çok yakında da hani e, duyurusu yapılıyor olacak. E, bu platformda dediğim gibi büyük verilerin işlenebileceği, makine öğrenmesinin kullanılabileceği bir altyapı. Şimdi GlassHouse olarak biz e, tabii geniş ve tecrübeli bir takımız. iki bin dörtten beri sektördeyiz. ellinin üzerinde mühendisimiz var. on beş tane e, satış ekibimiz var. E, stratejik olarak S A P'nin, Microsoft'un ve Dell E M C'nin e, Cloud Service Provider'ı olarak çalışıyoruz. Ve bunlar bizim için stratejik üreticiler. E, iş ortaklığı sistemimiz e, çok gelişmiş. Gelirimizin yüzde yetmiş, yetmişinden fazlası endirekt olarak gelmekte ve hedef e, kitlemizde açıkçası Türkiye'nin en büyük e, bin beş yüz şirketi e, bulunuyor. E, iş sürekliliği, veri yedekliliği ve S A P altyapılarıyla yönetilen bulut hizmetleri özel olarak e, ve hani ağırlıklı olarak vermek istediğimiz servislerimiz. E, biz bu servisleri e, Türkiye'deki veri merkezlerimizden, Microsoft Azure'un üzerinden veyahut da müşterinin kendi ortamındaki kurum içi e, sunucularından verebiliyoruz. Bunları bulut hizmetiymiş gibi aylık faturalama şeklinde sunabiliyoruz. İsteyen müşterimize sezonsal ihtiyaçlarına bağlı olarak da kapasiteyi hem kendi veri merkezimizde hem Azure'un üzerinde hem de kendi ortamında yapabiliyoruz e, kiralama modeliyle. E, şirketin elli mühendisi yıllık olarak toplam e, on iki binden fazla çağrıyı cevaplıyor. Bu çağrılar S A P ve bulut hizmetlerindeki hizmetlerini alan müşterilerimizle, e, müşterilerimizden geliyor. Şirket iki bin dörtten beri bölgede faaliyet gösteriyor. E, bir private equity firması olmasından dolayı güçlü finansalları var. Dolayısıyla müşterilerimizin stratejik projeleri için yaptığımız yatırımlar e, bizi hiçbir şekilde sarsmıyor bu anlamda. E, biz bu stratejik yatırımları pandemiye rağmen, hani işlerin yavaşlamasına rağmen e, zamanında yaparak pandemi döneminde bunun e, çok faydasını gördük. E, iki bin on dokuz yılının başından beri başladığımız e, bulut hizmeti Bulut hizmetlerimiz e, şu ana kadar on kat büyümüş durumda. E, bölgesel olarak da Türkiye'de İstanbul ve Ankara'da ofisleri olan şirket e, iki bin on dokuz yılında Güney Afrika ofisini açtı. E, orada da müşterilerimiz var. Şu anda da hala çalışmaları devam ediyor. E, Orta Doğu'da bir ofisimiz açılacak. iki bin yirmi bir yılında da tahminen Doğu Avrupa'da e, yeni bir ofisimiz açılıyor olacak. E, GlassHouse hem e, müşterilerin kurum içine hem regülasyona göre ilgili ülkenin topraklarında ve böyle bir regülasyona tabi olmayan şirketler için de aslında Microsoft Azure üzerinde e, çözüm üreten bir şirket. Hizmet portfolyomuza baktığımız zaman e, şirketlerin kendi kurum içindeki e, altyapı gereksinimleri için stratejik iş ortağımız Dell E M C'nin ve sanallaştırma iş ortağımız VMware'in çözümlerini pozisyonluyoruz. E, regülasyona tabi olan şirketlerin e, Türkiye'de regülasyona tabi olmayan veyahut da ağırlıklı olarak yurt dışı operasyonu yürüten şirketlerin de Microsoft Azure üzerinde farklı servisleri, bulut servislerini e, ilgili müşterilerimize sunuyoruz. E, S A P kullanan veya kullanmayan müşterilerimize altyapı, yedekleme, felaket kurtarma çözümü, yedi yirmi dört uygulama seviyesi izleme e, ve yeni duyurduğumuz container, e, S Q L Server ve e, özellikle e-dönüşüm altyapılarında gerekli olan H S M e, cihazını servis olarak, bulut servisi olarak GlassHouse Cloud'dan sunuyoruz. S A P müşterileri için de e, gerek bakım hizmeti, gerekse müşterilerin projeleri sırasında farklı projeleri için ihtiyaç duyacağı e, adam gün bazlı veyahut da proje bazlı ihtiyaçlarına yardımcı oluyoruz. E, şirket şu anda halihazırda seksenin üzerinde S A P müşterisinin iki yüz elli canlı sistemini e, yönetilen S A P Basis hizmetleri kapsamında yönetmekte. E, halihazırdaki, e, halihazırdaki müşterilerinde de birçok müşterisinde de yönetilen yedekleme ve felaket kurtarma çözümü sunmaktadır. E, neden bizimle çalışmalı herhangi bir şirket? Dediğim gibi özellikle pandemi döneminin ortaya çıkardığı şirketlerdeki sarsıntılarda e, yaptığınız bu bulut yatırımının ölmemesi için güçlü finansallarımız var. S A P üzerinde ve bulut üzerinde çok fazla deneyimimiz var. E, şirketin ağırlığı mühendis kadrosu ve e, özellikle müşterinin ihtiyaç duyduğu altyapıyı kurum içi, kurum dışı e, herhangi bir ortamda sunabilen, bunları hibrit bir şekilde de sunabilen bir iş ortağı olarak e, sizlere yardımcı olmaya her zaman hazırız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, bana e, Can'ın üzerinden veyahut da buradaki gördüğünüz e-posta adresi üzerinden her zaman ulaşabilirsiniz. Verdiğimiz hizmetlere ilave olarak ihtiyaç duyduğunuz hizmetler varsa da her zaman yardımcı olmaya hazırız.